Şimdi sizi linkleyeceğim. Sonra evden çıkmadan önce de bir konuşuruz. Ben e, sipariş verdim. Size demiştim ya hani e, bu Cosmogenesis'in ben kaş kirpik serumunu size sürekli önerim, öneriyorum ya. Konuşamıyorum ama. Bu da benim yeni alışverişim. Yani şöyle, bu çok viral oldu şu an. E, Yağmur Vardar bunu sürekli öneriyor ve kesinlikle de işbirliği değil. Çok sevdiği için sürekli öneriyor. Bu inanılmaz viral. Bu bir bariyer güçlendirici krem. Yalnız ben bu e, H A toniğini aldım. Ben size bir tane pirinç özü tonik gösterip demiştim ya, bunu duşta kararmalarım için kullanıyorum. Ben ama gözeneklerim için bir tonik aradım, aradım, aradım. Sonra baktım bu markanın içerikleri güzel ve gerçekten reklam olmadan herkes öneriyor. Ben de o yüzden aldım. Bunu deneyeceğim. Sizi bununla ilgili haftaya bir daha güncellerim. En azından bir, bir hafta falan bir kullanayım. Ee, bu H A tonik yüzde beş bu arada gayet yeterli. Cildimi tahriş etmez. Cilt bariyerimi mahvetmez. Ama gözeneklerime de bir yardımcı olsun. Çünkü burun etrafım yine doldu.